Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Bu sefer Skywars oynayacağız. Direkt atlayacağım hiç beklemeden. Şu oyunu tam ekran yapamıyorum arkadaşlar. Laptopta olduğum için sorun çıkartıyor. Yapamıyorum. Öyle tam ekran oynayamıyorum yani. Neyse. Bir 10 saniye sonra başlayacak. Başladı. Şuradan direkt eşyalarımızı alalım. Şöyle. Giyelim şunları. Şunları da şuraya alalım. Tamam. Güzel. Şöyle çıkalım yukarı. Tamam. O kimse yok herhalde. <laughs> Tamam. Ben direkt ortaya yol yapacağım. Direkt. O. Tamam, vazgeçtim. <laughs> Adamın oku yayı var. Artık korunarak gideceğiz. Ne yapalım, çare yok. Hop, düşmeyelim de. Hoppa. Hehe. Atmaya çalışıyor. Ama yapamıyor diyecektim. Şu alttan da atıyor. Burayı da kapatalım. Burayı kapatmaya gerek yok aslında. Aha. Ah ya, ne yaptım ben ya? Neyse. Ben burada onların gelmesini bekleyeceğim ya. Hiç gitmeyeceğim yanlarına. Şurayı da kırayım. Ya da giderim ben aslında. Hoppa, niye atıyorsun? Olur mu? Olmaz. Ayıp oluyor. Yaptığın şey ayıp şu an birader. Birader ayıp ayıp. Yapmasana kardeşim. At hadi. At da göreyim hadi. At da göreyim. Havaya taşı atıyor. Nereye atıyor Allah. Hop. Aa dedi. Neyse. Elma daha yiyelim.
Arkadaşlar ilk videom olduğu için şey böyle eksikliklerim falan yanlışım falan olursa şey video şey alt yorumlarda belirtirsiniz. Senin şunun yanlışı falan diye. Ona göre düzeltmeye çalışırım. Yani ilk videom olduğu için biraz yanlışım olabilir yani insanlık hali. Adamın yayı oku bitmiyor mu ya? Ha, adamın arkanda. Git arkandakine bak. Hı. Hadi güle güle. Ben gidiyorum. Aa, adamla ikimiz kalmışız tek. Adamın ya oku bitmiyor arkadaş. Koşsam atlar mı? Sea. Ne yapıyorsun? Adamın altın elması var. Benim yok. Kötü bir şey burada. Hop. Bak hop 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 hop. Hop hop. Ayıp ama yaptığın birader. O ya. Al işte elma yerken geldi. Ve arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Hangi oyunları oynayacağımı söylersiniz yani yorumlarda belirtirseniz şu oyunu oynayabilirsin falan yani bu seriye başla falan diyebilirsiniz. Yani GTA 5 çekemem de diğerlerini çekmeye çalışırım yani. İsteklerinizi yerine getirmeye çalışırım. İşte beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.